Merhaba, Mavi T V'de yepyeni bir programla karşınızdayız. Artık Organik Sohbetler programında her hafta bambaşka bir konuğumuz olacak. Bu haftanın konuysa Nilgün Türker. Benim çok uzun yıllardır tanıdığım ama sizinle de tanıştırmak için programıma davet ettiğim konuğumuz. Şimdi, evet Nilgüncüm, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Dediğim gibi ben seni çok uzun yıllardır tanıyorum. Sene vermeyelim, yaş ortaya çıkmasın bence.
Kesinlikle.
Sen birazcık kendinden bahseder misin? Ben seni niye konuk aldım bugün?
E, liseden beri tanışıyoruz. En sivilceli ve en berbat hallerimi biliyor Gökçe. E, işte kendi cildimi düzeltmeye çalışırken kendimi böyle harika büyülü bir kozmetik dünyasının içerisinde buldum. Ve gerçekten de cilt problemlerimi çözdüm.
Ve bu da senin mesleğin oldu.
E, yirmi yıldır bu meslekte çok severek ilerliyorum.
Benim asıl çağırma sebebimi ben açık açık söyleyeyim sana. Şimdi güneş çıktı.
Evet.
Bu güneş hepimizde yeni yeni lekeler çıkartacak. Bende nevüsler var, sen biliyorsun zaten.
Hı.
Bunlarla ilgili olarak neler yapmamız lazım? Önce oradan bir başlayalım.
Şimdi güneş koruyucusu artık hayatımızın ayrılmaz bir parçası olmak zorunda. yediden yetmişe herkes kullanmak zorunda. Çünkü sadece cilt lekeleri değil, e, maalesef cilt kanseri de dünya ortalamasında en ön sıralarda. Onun dışında, e, anti-aging ve yaşlanma konusunda cildimizi gerçekten mahveden bir <laughs> yapıya sahip. Direkt D N A hasarı oluşturuyor. O yüzden, e, güneş koruyucu çok basit bir önlem, çantanızdan ayırmayın diyoruz. Evden çıkmadan yüzümüzü yıkar yıkamaz ilk alışkanlığımız yüzümüze, ellerimize ve boynumuza güneş koruyucuyu sürmek olmalı.
Peki güneş koruyucu ne kadar süreyle e, aktif kalabiliyor? Yani ben sabah evden çıkarken sürdüm diyelim. Gün içerisinde tekrarlamam gerekiyor mu?
Hı hı. Kesinlikle, e, bunda biraz tabii bulunduğumuz ortam da önemli. Ama normal şartlarda, e, en yüksek koruyucuyu bile özellikle plajdaysak iki saatte bir, onun dışarısı, onun dışında gün içerisinde birkaç kez yenilemek yetiyor aslında.
Peki bu güneş koruyucuları sürdüm ama işte e, bronzlaşmak için de üzerine bir şeyler sürüyor ya insanlar.
Hı hı.
Ben de arada yapıyorum. Tamam, kabul ediyorum bunu. E, bu doğru bir şey mi?
Şimdi aslında sağlıklı bronzlaşma diye bir şey yok. Yani bronza, bronzluk tam olarak, e, cildin bir savunma mekanizması.
<laughs> Evet.
Evet, harika görünsek de, hepimiz bronzlaşmayı çok arzu etsek de aslında doğrusu, e, mümkün olduğunca güneşten kaçınmak. E, bunu gün içerisinde on beş yirmi dakika güneş banyolarında da çok süreyi uzatmadan, çok fazla hasara uğramadan yaparsak tabii ki bizim için çok faydası var.
Peki D vitamini nasıl alacağız? Yani o da çok ciddi aslına bakarsan hastalıklara sebep olabilecek bir eksiklik.
Evet.
Bunu nasıl telafi edeceğiz? Çünkü bize oldum olası işte güneşe çıkın, D vitamini eksikliğini giderin derler.
Tabii, tabii.
Bu soruna nasıl bir çözümünü önerin var?
Şimdi D vitamini konusu, ben özellikle halen aktif olarak eczane bünyesinde çalışıyorum ve birçok doktorla, birçok müşteriyle gerçekten bizzat bu konuda sohbet etme fırsatım oluyor. Hatta az önce gelirken çok enteresan bir <laughs> diyalog yaşadık. E, D vitamini çok düşük bir bayan, e, solaryum, aslında solaryumu hiçbir estetisyen, hiçbir uzman, hiçbir dermatolog önermez. E, D vitamini çok düşükmüş ve bununla ilgili bir cihaz da geliştirmişler ve gerçekten kan testi yaptırdıktan sonra U V B veriyor. Çünkü biz D vitamini genelde U V B'den alıyoruz.
Onu bir açıkla bana. Ve bir de A'sı var galiba, değil mi bunun?
Evet, şöyle U V A aslında şuradan aklımıza gelebilir. Aging, U V A, yaşlandıran, uzun soluklu, maalesef cilt kanseri riskini arttıran U V A.
Hmm, yaşlandıran.
U V B burning, bronzlaşmaktan gelen, e, bizi ısıtıp mutlu eden ve aynı zamanda bronzlaştıran. E, oradan aklımızda kalabilir.
Yaşasın U V B o zaman.
Solaryum da, solaryum da U V B veriyor.
Hmm.
Ama böyle enteresan diyaloglar yaşıyoruz ve gerçekten D vitamini yükselmiş. Tabii ki bu solaryuma gidin, D vitamini buradan alın demek değil. E,
Aslına bakarsan hemen araya girmem lazım. Bu konuda şöyle bir şey var. Ee, nereden hatırlıyorum çok kestiremiyorum ama grip olmayı hissettiğiniz an itibariyle solaryuma girip oradaki o ışınları alırsanız sizi geciktirir ve e, koruma mekanizmanız daha hızlı çalışır diye bir bilgi var bende.
hı hı.
Doğruluğu ne kadar?
Şimdi D vitamini bütün hücrelerin yapı taşı, bağışıklık sisteminin de olmazsa olmazı. E, çok önemli gerçekten. E, hani bu konudaki şey bilmiyorum, grip anlamında D vitamini zaten tüm takviyelerde C, D, çinko kullanılıyor. E, muhakkak etkisi vardır ama dediğim gibi hani burada e, solaryum ilk başta tercih edilecek şey değil kesinlikle. Çünkü maalesef e, on seans solaryuma giren birinin yaşlanma hızı iki kat daha fazla.
Bize göre daha fazla. Oo.
Tabii. Yani dikkat ediyorsundur belki çok fazla solaryum olan bayanların cilt hep tamam çok hoş, çok pürüzsüz <laughs> görünüyor ama genel anlamda ciddi elastikiyet kaybına uğruyor.
Niye? İşte. Bu ciddi bir sıkıntı, haklısın.
Evet. E, D vitamini biraz uzun bir konu. E, aslında bunu çok daha ayrıntılı bir programda da ya da ben de kanalımda ayrıca anlatmak istiyorum. E, çünkü e, uzun zamandır gözlemlediğimiz net bir şey var. Her üç kişiden ikisinin D vitamini eksik.
Benim acilen gidip tahlil yaptırmam lazım. Çok merak ediyorum bu konuyu.
Eksik. Yine müşteri deneyimlerinden e, bir diyetisyenimiz var. Çok tatlı, bronz, güneşleniyor. Ve güneş koruyucusu bazen sürmeden de güneşleniyor. Çünkü birçok uzman D vitamini almak için güneş koruyucusu sürmeyin diye e, açıklamalar yapıyor. Bu aslında her doktora göre değişen bir şey şu anda ama e, şöyle bir şey var ki, örnek veriyorum, <laughs> benim güneş koruyucusuz güneşte beş dakika durmam mümkün bile değil.
Hmm. Senin cildin zaten.
Yani değil. O yüzden e, sadece güneşi de zaten D vitamini de yüzümüzden vesaire almıyoruz. Yani on beş yirmi dakikalık bir yürüyüş, bir plaj kenarında yürüme, bir dağ, dağda da alıyoruz tabii ki. Yani açık ortamların hepsinde.
Aa, onu da sormam lazım. Sonra unutturma bana.
Evet, onu unutmayalım. E, orada beş bin ünite D vitamini yükleniyor. Ama önemli olan bu rezervleri nasıl tutacağız? Beslenmeden de alıyoruz. Ve en büyük hatalardan biri plajda Güneş banyomuzu yaptıktan sonra eve gidip bol köpüklü sıcak suyla yıkanıyoruz. E, D vitamini vücutta kolesterolle sentezlenme özelliği var. Yani, e, vücudumuzda belli bir saat sonra ancak emiliyor. Ve biz gidip yani eskiden, eskiden bu kadar eksiklik yoktu.
Hmm.
Yani biz giderdik tuzlu tuzlu kalırdık <laughs> öyle denize girip hatta uyurduk. Ama şimdi bol köpük köpük, hatta bir de sıcak su olursa iyice D vitamini emilimi azalıyor.
Ama bunda şeyin de etkisi var galiba. Güneş yağı sürdüğümüz için o yağdan kurtulma ihtiyacı, ondan geçsin üzerimizden gibi bir ihtiyaçla sanırım bunu yapıyoruz.
Evet. Yani hissediyoruz ama çok da doğru değil. Çünkü aldığımız gerçekten bize mutluluk veren ve gerçekten, e, sonuçta tuzlu bir, yani özellikle denizi tercih etmek adına konuşuyorum ben. Belki klor adına evet gerekecek ama yani belli bölgeleri, e, sabunlamaktan sonra. <laughs>
Şöyle mi yani, ben e, güneşlendim, denize girdim, çıktım, eve geldim, duş almıyorum, doğru mu?
Hayır, duş alıyoruz ılık suyla.
Ilık suyla.
Tabii ki saçımızı vesaire yıkıyoruz. Sadece çok yoğun köpük kullanıp sıcak su kullanmıyoruz.
Hmm, yani. Peki şey, e, nasıl söyleyebilirim bunu? Vücut ne kadar süre sonrasında D vitaminini gerçekten emmiş oluyor? Var mı bunun bir süresi? Yoksa güneş ışığına mı bağlı?
Ortalama
Aldığımıza mı bağlı?
Şimdi güneş ışığı alma saatleri de önemli. Genelde o-, genellikle on bir ile dört arası çok yoğun güneş ışığına maruz kalmayan diyen, diyen bir kitle. Bir de saat on iki gibi hiçbir şey sürmeden direkt güneşe yatın diyen bir, e, kitle var.
Sonra yanına yoğurt da veriyorlar mı? <laughs> Haşlanmaya hiç niyetim yok bu konuda.
Yoğurt, buz.
Gerçi bütün mevsimler de alt üst oldu.
E,
Şu andaki aldığımız güneş ne kadar doğru bilmiyorum da.
şimdi evet. E, şimdi burada herkesin aslında cildini tanımasından geçen bir süreç var. Yani tabii ki bu tavsiyeler, uzman tavsiyeleri her zaman dikkate alınacak ama önemli olan, e, cildimizi tanımak. Yani şimdi on ikide, e, çok bembeyaz, hassas, e, aktif, e, sıkıntıları olan birini on ikide güneşin alnına çık ve orada saatlerce güneşlen demek maalesef doğru olmuyor. E, bunu herkes kendi, e, cilt yapısıyla alakalı bir saat geliştirecek ama gerçek olan şu ki gerçekten on bir ile dört arası uzun soluklu ışıklar dik geldiği için leke riski vesaire artıyor. Burada hani ya yerden ya serden diyoruz ya, bronzlaşacağız mı, güzel mi kalacağız?
Güzel kalalım ya.
Nicole Kidman gibi bembeyaz mı gezeceğiz? <laughs>
<laughs> Evet, sen, sen seversin Nicole'u ama.
Yani evet. Ama yani gerçekten cildi, e, o ailesinde çok ciddi bir kanser öyküsü olduğu için zaten bu kadar kaçınma var ama çok uzakta değil maalesef. Benim annem de bu problemi yaşadı. Çok şükür ki, e, çok, yani çok güzel bir şekilde atlattık ama, e, herkesin, e, olmaz demiyoruz.
Evet. Şükürler olsun.
Bu maalesef herkesin başına gelen şeyler.
Her an her şekilde karşımıza çıkabilecek bir şey.
Evet.
Peki Nilgüncüm, asıl önemli soru. Ben kendime uygun koruyucuyu nasıl seçeceğim?
Öncelikle cilt tipimizi iyi analiz etmemiz gerekiyor. Bunu biz yapamıyorsak bir uzmandan destek alacağız.
Tamam.
E, U V A, U V B filtresinin olması çok önemli.
Ama A'da e, yaşlanma dedin.
İçerisinde evet, filtresinin olması gerekiyor ki bizi yaşlanmaya karşı korusun.
Ha okey tamam. Filit, tamam. İkisinin beraber olduğu ürünler var mı?
Hepsinde, genelde hepsinde U V A, U V B var. Artıları da var. Onlar <laughs>
Kendime gülüyorum. Bu konuda bu kadar mı bilgisiz olabilirim? Bu kadar yakın arkadaşım bunları bilirken diye düşünüyorum şu anda.
aslında sadece hani Türkiye adına değil, Amerika'da bir araştırma yapılmış ve hani S P F'in ne olduğunu bilmeyen yüzde kırk dokuzluk bir kitle varmış. O yüzden Gökçe'cim hiç <laughs> hiç kötü hissetme, hiç kötü hissetme.
Türkiye'de yapılsa kim bilir ne çıkacak eminim yani.
Yapabiliriz aslında.
Bir, bir söyler misin? Ben de bilmiyorum kendisini.
Sun Protection Factor. Ee, hat, güneş koruma faktörü.
Güneş koruyucu faktörleri. Okey.
Aynen. Ee, hatta Japonlar buna çok ciddi böyle değerler eklediler. P artı gibi, artı artı.
Hı hı.
Böyle bembeyaz kalabilmek için. Tabii ülkelere göre çok farklı ürünler geliştiriyorlar.
Ama Japonların kültüründe var zaten, bilmiyor musun? Bembeyaz boyanıp çıktıkları zaman en güzel olduklarını düşündükleri için o kadar da düşünmüyorum yani.
Kesinlikle. Evet, ne kadar be.
Ne, nasıl? İyi mi şu anda cilt rengi? Kalabilir mi o zaman ben böyle?
Biraz daha bronzlaşabilirsin.
Biraz daha <laughs> sayende olacak bu da. Ee, peki nelere dikkat etmemiz gerekiyor ürünlere? U V A, U V B dedik.
U V B muhakkak olmalı.
Tamam.
Ee, yine eczane kozmetiğinde çok önemli şeyler var. O yüzden zaten eczane kozmetiği gelişti. Parfüm, paraben, renklendirici, alerjen madde içermemeli.
Tamam.
Ee, şimdi artık çok konforlu ürünler. Eskiden güneş koruyucu sürmeyi hiç sevmezdik. Yapış yapış, parlak, işte kum yapışır. Artık kum yapışmayan ürünler var.
Şaka yapıyorsun.
Ultra dry touch özellikle, yani dokunduğunda hiç hissetmediğin ürünler var.
Ay şahane. Ama lütfen Hindistan cevizi kokusu hala olsun üstümde.
<laughs> Değil mi?
Ben bayılıyorum ona.
Kendimi tatilde hissedeyim.
Evet evet.
Onun için ayrı bronzlaştırıcı yağlar var. Hindistan cevizi yağının da bu arada S P F dörtlük bir koruma oranı var. Yani, e, şimdi birçok kişi doğal ko-, nasıl korunurma da geçecek. Onunla ilgili de şeyler var ama bu kadar güzel ürünler varken özellikle yüzümüzü riske atmayalım bence. Hele vücutta.
Sen şeyi hatırlıyor musun? Lisede bir kız vardı. Bir yaz tatilinden döndüğünde acayip bir yanık bronzlaşma, çok çirkin bir bronzu vardı.
Hmm, hmm, evet.
Ve kolayla yanmıştı. Onu hatırlıyor musun sen? Gerçekten bir komediydi ama yani.
<laughs> Şimdi bunların hepsini hepimiz denedik zaten. O yüzden, e, şey yapamıyorum ama kolayı hikayesini çok duydum. Yani gerçekten inanılmaz riskli.
Gerçekten berbattı ama yani. Kaç ay kendine gelemedi kız ya.
E, ciddi güneş yanığı geçiren, e, iki kez geçiren insan yüzde elli cilt kanseri riskini arttırıyor. Böyle su toplamalı, yoğurt sürmeli eski versiyonlar var ya.
Oo.
Çok şükür şu an çok rastlamıyoruz onlara ama, e, gerçekten yüzde elli arttırıyor.
Ama.
Ama yani özellikle gençlerde en önemli şeylerden biri bence güneş koruyucusunu küçük yaştan itibaren kullanmak. Çünkü insanlar bronzlaşınca cildinin güneşe karşı daha da iyi korunduğuna inanıyor. Öyle bir şey yok. Tam tersi, anlamadığınız için daha fazla risk taşımaya başlıyorsunuz.
Daha hassaslaşıyor. Bu arada ona girmişken çocuklarda bu işi nasıl yapacağız? Yani, e, işte üç yaş itibariyle ya da daha mı küçükten başlaması gerekiyor? Çocuklarda kullanımları nasıl bunun?
Şimdi çocuklarda, e, özellikle ilk bir yaşa kadar zaten çok kısa süreli güneş banyoları öneriliyor. Onun dışında bir tatil programı varsa çok özel koruyucular var.
Hı.
Bebeğin cildini, gözeneklerini tıkamayan ve gerçekten içinde çok küçük zararlı bir madde bile bulunsa, e, bununla ilgili çok başarılı markalarımız var eczanede. Hemen üretimin durdurulduğu şeyler var. E, bu, bu sektör, e, çok aslında gelişime açık ve sürekli yenileniyor.
Ya şahane.
Hani eskiden kullanılan bir madde şu an herhangi bir, yani herhangi bir koruyucuda zararı tespit edildiği an hemen yeni bir versiyona geçilebiliyor aslında.
Rafa kaldırılıyor.
O yüzden çok güvenilir. E, bebeklerde dikkatli olmak çok önemli. Çünkü, e, ciltleri ya altı yaşa kadar zaten direkt cilt bariyeri yok.
Bir yaş üstünde de direkt kullanıyoruz.
Yani onarıl-, onarılması da çok zor.
Oo.
O yüzden belli aralıklarla güneş banyosu yaptırmak da gerekiyor tabii ki kemik ve genel sağlığı için.
Bir de şey soracağım sana. Bu faktörler var. on beş faktör, otuz faktör, elli faktör. Bunlar ne tam olarak?
E, aslında, e, on beş otuz, yani on beş faktörün koruma gücü de var tabii ki, otuzun da ellinin de. Ama bu, bu bizi şöyle bir, e, koruma gücüyle işte elli sürdük, biz bütün gün sürmesek de olur diye bir şey yok. Çünkü, e, güneş koruyucusunu sürdük, denize giriyoruz, terliyoruz, havluyla kurulanıyoruz.
Ha, ha. Okey. İyiydi.
Yani, e, tabii ki yani zaten yüzde ellisini ve, e, yine çok büyük bir hata var.
Gitti. Bütün emek boşa gitti yani.
Bunu söylemeden geçmek istemiyorum. E, insanlar denize indiği an güneş koruyucu orada sürmeye başlıyorlar. Güneş hasarını almaya başladığınız an koruyucu sürdüğünüzde zaten yine koruma oranını ciddi oranda düşürüyorsunuz.
Odadan ya da evden çıkmadan.
Evden çıkmadan en az bir yirmi dakika önce o güneş koruyucu cildimizde olacak.
Okey. Oo.
Yüz için ortalama bir çay kaşığı yüz, boyun ve eller için. E, vücutta da, e, genel hassas bölgelerde otuz iki birim deniliyor. Bu bir püskürtmeye deniliyor birim.
Hmm.
Ya da işte losyon kullanıyorsak bir damlaya. Ortalama otuz iki birim kullanmak gerekiyor bir yetişkinde.
Süremizin sonuna geliyoruz ama, e, şey de sormam lazım.
Hı hı.
Evet, yaz ayları için bu çok önemli de dağda özellikle çok ciddi yanıklar söz konusu oluyor.
Hı hı. Tabii.
Yani güneşin, e, kardan yansımasıyla çok güzel bronzlaşıyoruz ama bu da çok ciddi bir risk sanırım.
Hı hı.
Bir farkı var mı? Orada da aynı şekilde mi kullanıyoruz ürünleri?
Çok daha hasar alıyoruz aslında çünkü rakım çok yüksek. Dediğin gibi karın yansıması ekstra, e, zarar veriyor. Yine güneş koruyucuyu eksik etmeyeceğiz. Dağ için geliştirilen özel ürünler, e, gerekli değil. Aynı korumayı standart güneş koruyucusu da yapacaktır zaten.
Hmm, güzel. Ha, yazın alırsam kışın da kullanabiliyorum bu durumda.
<laughs> Yani zaten başında ne dedik? Yaz kış kullanacağız.
Tamam.
Yaz kış. Çünkü U V A yani bulutlu bir günde bile bizi etkiliyor.
Peki, e, şeyden de bahsedelim. Senin kanalın da var aslına bakarsan.
Evet. Hı hı.
E, orada da anlattığın şeyler var.
Hı hı.
Onlarla ilgili olarak söyleyeceğim bir şey var mı? Son olarak izleyicilerimize onun da mesajını verelim istersen.
Hı hı.
E, güneş koruyucularla ilgili ciddi, e, daha ayrıntılı bir, e, videomuz olacak, e, çok yakında. E, onun dışında üç dört önerim olacak. E, çok bıkmadan, sıkılmadan söylüyorum. Güneş koruyucu eksik etmeyin. Yani çantanızda, e, arabanızda muhakkak bir güneş koruyucu olacak. Onun dışında, e, D vitamini almak için güneş banyolarını asla eksik etmeyeceğiz. E, artık çok güzel koruyucular var. Hafif renkli olanları var, cildimize uygun olanları var. Cilt tipimize uygun olanı seçmek çok önemli. E, bunun için bence her zaman sağlıklı olanları tercih edin. Sağlıklı olanları tercih edeceğiz. Güneşiniz bol olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum o zaman ben sana.
<laughs> Lekeniz az, güneşiniz bol olsun.
Güzel bir slogan oldu.
Evet.
Geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadın.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
O zaman hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.